Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İşte ne demişler? Diyorlar diye bir arkadaş Diyarbakır'da kar yağmıyor diyordu. İşte Mehdi Aleyhisselam Diyarbakır'da nasıl çıksın? İşte insanlar karın üzerinde olsa bile sürünüp ona gelecekler. Bak hele ki bak. Ya insanlar bu kadar mı basite kaçıyor? Niye Diyarbakır'da kar yağmasın ya? Bir kere öyle bir şey de ayrı bir konu var. Bir şey konusu var. Yani Diyarbakır e, diyor ki karın üzerinde olsanız bile sürünerek ona gidin. Yani değil ki Diyarbakır'da kar olup olmaması. Senin memleketinde kar olduğu zaman kar üzerinde bile sürünerek olsa gidin Mehdi Aleyhisselam'a. Yani burada çok basit, e, bizim arkadaşlarımız bazen işi basite alıyorlar ha. Çok komik yani. Diyarbakır'da kar mı yağmış? Ya Diyarbakır niye? Mars mı yani? Diyarbakır'a hiçbir şey layık görülmüyor. Ben buna çok kızıyorum. Diyarbakır çok önemli bir yerdir. Onun değeri bu on sene içinde çok iyi anlaşılacak. Bütün dinler için çok önemli olacak. Siz görün, bir merkez haline gelecek. Biz bunu biliyoruz yani. Biz boşuna konuşmuyoruz bunu. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile ilgili birçok sahte rivayetler eklenmiş. İşte Hazreti Mehdi'nin yüzü e, e, altın gibi olacak, bronz gibi olacak. Arkadaşım ne bronz ya? Böyle bronz, altın. Sen dünyada arasan bugünkü bizim arkadaşların hepsinde bütün kendi Mehdi mesela iyi bir mesela görmeye çalışanların çoğunda mesela e, böyle bir şey yok yani. Kimin yüzü altın gibidir? Hele bir bana bir çıksın da. Şimdi diyorlar ki mesela bütün bütün durumlar hani bütün rivayetlere göre bana tutuyor diyorlar. Mesela alametler bizi tutuyor diyorlar, alametler. Tamam mı? Alametler madem sizi tutuyorsa niye sizin yüzünüz altın rengi değil? Ben bunu sorarım. Altın rengi. Bazen bronz olur, bazen ay gibi olur. Herkes kendisine benzettiği yeri alıyor. Herkes kendine benzettiği yeri alıyor. Herkes kendine benzettiği yeri alıyor. Hani kimi bacağını alıyor, kimi yüzünü alıyor, kimi on sekiz e, ya da başka e, bir şekil alıyor. Ya diğer tarafta ne olacak arkadaşlar? Diğer tarafta altın yüzü olacak. Şimdi bu altın yüzüne de diyebilirler ki sahtedir. O da diyecek o sahte, bu da diyecek bu sahte. O zaman bu işin içinden çıkamaz. Biz insanlar çıkamıyoruz bunun içinden. Onun için bence dikkatli olmamızda fayda var. Allah kerimdir arkadaşlar. Bayağı kar yağmış Diyarbakır'da, görüyorsunuz. Evet. O günkü kar yağışı azdı. Bugün biraz fazla yağmış. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili meselelerde çok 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 büyük yanlışlıklar var arkadaşlar. Çok büyük yanlışlıklar. Yani Bence herkes biraz sabretsin. Gökyüzündeki gelen sesi beklesin. Bu herkes için geçerlidir. Herkes bunu önem, öğrenmelidir. Yani biz bugün boşu boşuna konuşmuyoruz. Diyarbakır demiyoruz. Diyarbakır'ın önemi çok çok önemlidir. Tabii ki dünyanın birçok yeri de önemli olabilir. Mesela bunun içinde Mekke'dir. Bunun içinde belki Güneydoğu'nun bazı şehirleridir. Belki de Konya'dır. Önemi Çorum'la önemli olabilir. İstanbul'da önemli olabilir ama Diyarbakır e, dünyanın kalbidir diyelim. Bunu anlamamız lazım. Bunu algılamamız lazım. Hani yoksa bizim işimiz çok zor arkadaşlar. İşte Diyarbakır'ı görüyoruz arkadaşlar böyle. Güzel bir manzara. İnsanlar geziyorlar. İnsanlar karı seviyorlar. Mutlu anlar, mutlu zamanlar. Eskiden bazı arkadaşlarımız e, e, kartopu yapardılar. İçine de taş koyardılar. Ve bize attıkları zaman başımıza bir zarar gelirdi bak. Ne kadar plancı şeyler. Yani Allah büyüktür arkadaşlar. Onun için biz bunu düşünmemiz lazım. Gerçek bilgilere nasıl ulaşacağız? Doğru bilgilere nasıl ulaşacağız? Ulaşmak. Aklımızı kullanarak ulaşabiliriz. Mesela ee, bir filozofa sormuşlar işte, bu filozof da Platon'dur. Demişler ki sen neyi biliyorsun? Senin en çok bildiğin şey nedir? Demiş ki benim en çok bildiğim şey hiçbir şey bilmememdir. Kafamızı bir şeye sabitlersek, kafamızı, kafamızı bir bilgiye sabitlersek gelecek olan bilgilerden haberdar olamayız, araştıramayız. Diyeceğiz ki biz her şeyi biliriz. Her şeyi bilen Allah'tır ama. Her şeyi biliriz diyeceğiz. Araştırmamıza gerek yok diyeceğiz. Ben de diyorum ki bence rivayetleri güzel bir araştıralım. Hangisi doğru, hangisi yanlış, hangisi nereden nakledilmiş? Bunları araştıralım. Gerçek, gerçek manada, gerçek anlamda. Yani sadece işte ben biliyorum, işte ben biliyorum diyen bir insan artık bundan sonra kesinlikle ve kesinlikle araştırmaya girmez yani. Ben biliyorum dediği zaman ona karşı bir zıt bir şey çıkarsa onu kabul etmez. Platon buna e, yanlış der. Der ki aslında hiçbir şey bilmesek daha fazla bilgiye aç oluruz. Aç olan bir insan daha fazla araştırır. Daha fazla araştırırsa daha fazla bilgi olur. Ama bizim toplumumuzda bir şey öğrendikten sonra geri kalanın hepsi artık bitiyor. Yani mesela düşün. Ben kendi üzerimde konuşayım. Ben bir şey biliyorum. Tamam mı? Kendi bildiğimi zannediyorum. Ve artık geri kalan bütün bilgiler, Tevrat'mış, İncil'miş, Kur'an'mış, hadismiş, işte oymuş, oymuş, hepsi bana diyorum ki, ben diyorum ki ya boş onlar boş. Hiç okumaya gerek yok bile. Ağızlarını kapatın. Hiç de okumayın. Milleti uyutuyorlar. Dediğim zaman ne oluyor? Kendimi kilitlemiş oluyorum. Gerçek bilgilere ya da olabilir bilgilere. Bir bilge insan hiçbir zaman ben kesin biliyorum demez. Her zaman yeni bir şey çıkarsa ona karşı e, e, ana, o, o, hani ne yapar? Bilgiye karşı çıkmaz. Bilim de böyledir. Bilim de mesela bir, bir bilim adamı bir ortaya bir şey koyar. Ee, başka bir bilim adamı gelir onun tezini çürütür ve çürüttüğü zaman ne olur? Ee, bir tartışma olur ve kazanırlar. Bu filozoflar için de böyle olmuştur. Yani filozoflar için de böyle olmuş zamanında. Ama bizim toplumumuzda böyle bir durum yok. Hani bilen insan diyor ki ben biliyorum, benden başka kimse bilemez. Ee, benim bildiğim doğrudur. Benim hayatım doğrudur. Benim şeyim doğrudur. Bak burada e, benim de bilgilerim yanlış olabilir arkadaşlar. Hani ben de sonuçta Diyarbakır çocuğuyum yani. Ben de demiyorum benim illaki benim bütün kelimelerim doğrudur. Allah'ın bütün bildikleri doğrudur. Hatta Allah her şeyi bilir. Biz her şeyi bilemeyiz. Biz her şeyden e, mantık çıkaramayız. Allah-u Teala kerimdir. Allah büyüktür. Allah bize yardım etsin. E, ve bizler Allah için gerçek anlamda, gerçek anlamda iyi işler yapalım. Yoksa bizim işimiz çok zordur. Yoksa bizim işimiz çok zordur. Ee, işte Mehdi odur, Mehdi budur, Mehdi şudur, bu olabilir, bu olabilir. Ama gerçek anlamda biz bilgilerle iç içe değiliz arkadaşlar. Yani bilgileri biz şey yapıyoruz, karıştırıyoruz. Bilgileri karıştırma var. Yani mesela Mehdi Aleyhisselam'ın yüzü nasıl altın gibi olacak? Nasıl altın gibi olacak? Nasıl altın gibi olacak? Adam da diyor ki güneş ışınlarına maruz kaldığı zaman olabilir. Altın gibi olabilir. Ya altın altın. Kur'an'da altın haramdır ya. Altın haramdır ya. Diyoruz ya altın haramdır ya. Hadi bronz. Bronz. Bronz da sarı. Sarı gibi bir şey. Bu ezan-ı şerif üzerine geldi. Ezan. Hani onun için biz bunu iyi düşünmemiz lazım arkadaşlar. İyi bilmemiz lazım. Allah kerimdir arkadaşlar. Ay insanlar. Gerçekten kar güzel bir huzur getirdi ortama. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Allah kerimdir. Burada bir tane kardan adam yapmışlar. İçeride. Evet, kardan adamımız da burada. Bir kar manzarasını izleyelim beraber.
Gençler var ya gerçekten de sıcak yani ya, sıcak kanlı bak gençler. Benim gibi yaşlılar da kesinlikle elini kara bile vurmuyorlar. Bak onlar karın içindeler maşallah. Biz de öyleydik eskiden. Artık yavaş yavaş yaşlamaya başladık arkadaşlar. Kimisi yaşlılığını da kabul etmiyor ha. Bazı arkadaşlarımız yaşlılıklarını da kabul etmiyorlar. Ama neyse biz kabul edelim. Evet arkadaşlar. Yayınımızı sona getirelim. Bitirelim artık. Uzatmadan. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin. Bir de bana bu altın meselesini anlatın. Yüzü nasıl altın gibi olacak? Yani ne ne anlamı var? Bence burada bir problem olabilir yani bu hadislerde. Yani bu hadislerin hep birçoğunda yanlış olabilir yani. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ı perdeleme, Mehdi Aleyhisselam'ı anlamama. Çünkü düşün, bütün işaretler bir insanın üzerindedir ve insan onu görünce hemen onu anlarlar. Yani o Mehdi'dir ve düşmanları da devreye girebilir. Peki de Allah burada karıştırıldı yani karışıklık meydana getirildi. Onun için diyorum yani belki olabilir diyoruz mesela. Her şeyde biraz kafamızı çalıştıralım. Yani tek sabit bir, bir fikirde kalmayalım. Sabit, sabit fikir yani. İyi değil. Ha bu Serocana benziyor. Bu benim oğluma benziyor. Doğru söylüyorum ha. Ha bunu görüyorsun. Evet. Vallahi güzel yapmamışlar ama ha. Kolları biraz ters olmuş. Bu nedir? Bunu biraz düzeltmemiz lazım. Vallahi bize hakaret eder. Diyarbakırlar yapamıyor diyecekler. Biz az kar görüyoruz ya. Onun için millet bize alay edecek. Aha. Aşı mı oldu? Evet. Evet arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyorum arkadaşlar kanalı takip ettiğiniz için. Diyarbakır'da Kardan abi de gördünüz. Seloca'yı da gördünüz. Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bu rivayetleri bir araştırmakta fayda var. Herkes kendi e, açısına baktığı zaman işin içinden çıkamıyoruz yani. Ona bakarsan bin tane Mehdi ortaya çıktı. Öyle olmaz yani. Çıkacaksınız. Araştırma yapacaksınız. A, e, Platon'un dediği gibi hani ben aslında hiçbir şey